TEKNOFAZ kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdiki anlatacağım konu röle. Röleler birçoğu yerde aktif olarak kullanıyoruz biliyorsunuz. Arabalarda, elektronik devrelerde. Tabii bu normal sanayi tipi bir röle. Biraz bunların elektronik kartlarda çok daha küçükleri uygulanıyor. Bu elimde tuttuğum iki yüz yirmi volt, iki yüz kırk volt A C ile çalışan bir röle. Burada M Y dört iğne dediği dört açık kontağı ve dört kapalı kontağı olan bir röle. Şurada resmi var zaten. Resimden de göstereceğim. Anlatmaya çalışayım. dokuz, on, on bir, on iki numaralı uçları bunların kom uçları oluyor. Onlar da şunlar. dokuz, on, on bir, on iki. Şu alt ayakları kom uçları. Yani buradaki açık ucun kom ucu bu ortak ucu. Zaten şu alttakiler bobin ucu, on üç on dört bobin ucu. Onları şöyle göstereyim. Bakın on üç on dört bobin var, bobin ucu. Ee, burada dokuz dedik, kom ucu dedik, ortak uç dedik. beş numaralı uç açık uç oluyor. bir numaralı uç kapalı uç oluyor. Yani direkt şu an kapalı gördüğünüz bir devrede. bir, iki, üç, dört kapalı, beş, altı, yedi, sekiz açık uç oluyor. Şöyle bir, iki, üç, dört üst taraf kapalı, beş, altı, yedi, sekiz açık uç olarak görev yapıyor. E, röle ile alakalı daha sonra sizinle birlikte bir devre yaparız. Nasıl çalıştığını size gösteririm. Yani en azından bir küçük lamba yakmaya çalışırız. Lambayla birlikte göstermiş olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.